Herkese tekrar merhaba. Bugün ben bir video paylaştım, Prime Video dizi önerisi diye ve şu anda tekrar oturdum yeni video çekiyorum. Çünkü az önce 9 Kere Leyla filmini izledim ve hemen bir inceleme videosu çekmek istedim. Ezel Akay çok sevdiğim yönetmenlerden biri. Bu filmi de bayağıdır da bekleniyordu. Mart'tan ya da Mayıs'tan beri galiba. Tabii ben hiç spoiler almamak için izlememeye, okumamaya, hatta o film hazırlık sürecinde bile filmle ilgili haberleri okumamaya çalıştım. Sadece hangi oyuncuların oynayacağını biliyordum ve fragmanı yayınlandığında da fragmanını izlemiştim. Hatta filmle ilgili kötü yorum yapan arkadaşlarım oldu. Mesaj attılar ve hatta dediler ki işte Polen kesinlikle bunu izlemelisin ve bir önermeme videosu çekmelisin diye. Tabii o yüzden <laughs> yapmıyorum şu anda ama Ezel Akay'ı sevdiğim için aslında birçok insan belki çok beğenmemiştir ama ben Yedi Kocalı Hürmüz filmini çok severim. Aynı şekilde F tipi Hacivat Karagöz Neden Öldürüldü? Bunlar Ezel Akay'ın unutulmaz ve başarılı filmlerinden bana göre. Tabii böyle bir yönetmenin şu anda işte yıllar sonra bu kadar iyi oyuncu kadrosuyla kötü denilebilecek bir iş çıkartması da tabii ki üzücü oldu bizim için. Ben de filmle ilgili az önce izledim zaten dediğim gibi gözüme çarpan ve beni rahatsız eden ya da hoşuma giden şeyleri de paylaşmak istedim. Zaten buraya da film izledikten sonraki düşüncelerimi, notlarımı aldım bilgisayara. Bir yandan oraya bakıyorum. Filmle ilgili söyleyebileceğim ilk şey, spoiler'a giriyor bu arada. Hani izlemeyen arkadaşlar bu videoyu izlemesinler. Çokça spoiler vereceğim çünkü. Karakterlerin çoğunluğunun alt metninin olmadığı ve boş olduğu. Mesela şu an IMDb'ye giriyorum. Bu arada şu anda 677 kişi oylamış ve film 4.3 puanda. Tahminimce bu film en fazla 4.6'ya çıkar. Altının üstüne çıkabileceğini ben sanmıyorum. Şu an tabii ki oylaması çok az ama artacaktır oylama sayısı. Ama puanının açıkçası çok değişeceğini düşünmüyorum. Her neyse, oyunculara gelecek olursak, yani daha doğrusu karakterlere değinecek olursak en başta Haluk Bilginer, Demet Akbağ, Elçin Sangu ve Fırat Tanış karakterleri dışında sağlık görevlileri mesela niye hep aynıydı mesela? Neden her seferinde o ikisi geldi? İşte bir tanesi o konuşan, daha doğrusu konuşmayan değil de neden Leyla karakterini beğenip övgü yağdırıyor? Onun da bir nedeni yok yani. Bence bir komedi yaratılmaya çalışılmış. Senaryoda hani akışta gereksiz eylemler, sahneler, diyaloglar vardı. Örnek vermek gerekirse mesela işte o Fırat Tanış'ın canlandırdığı Mahdum karakteri en başta Müzayedenin başındayken birisi geliyor, bir şey ikram ediyor, istemiyorum diyor. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum diyor. Sonra adamı itekliyor, adam ölüyor. Daha sonrasında işte o ikizlerden biri geliyor, ona yardım etmeye çalışıyor. Ambulans geliyor, onlara çarpıyor. Yani bu aksiyonun anlamı neydi mesela? Neden biz böyle bir şey izledik? Hani şey için miydi? Yani o Adem karakteri hani işte dayı düşmüş ya üstüne. Sırf o orada ölü yerde yatıyor, Adem de onu görsün, dayısının üstüne düştüğü aklına gelsin de bilincine girelim falan diye mi? Ne yani? Çok gereksiz aksiyondu bence. Yani Mahdum karakterinin o kadar agresif olmasını da ben anlayamadım. Bu kadar çift takıntısını da anlayamadım. Her şeyi çift veriyor. Kitaplarını çift çift veriyor. İşte birinci baskı yaptırmış, ikinci baskı yaptırmış, öyle veriyor mesela. Evliliğe bile bakış açısı o şekilde. Çünkü diyor ikiz bulmak çok zor diyor. Bunun nedenini ben anlayamadım. Yani bunun bu çift olayının bir alt metni var mıydı? Ben mi anlayamadım? Yok muydu? Eğer varsa ve siz anladıysanız arkadaşlar alta yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ben anlayamadım yani, gerçekten anlayamadım. Alican Yücesoy'un Haris karakteri. Bu karakter olmasaydı filmde ne değişirdi diye bir düşündüğüm zaman hiçbir şey. Alt metni çok boş bir karakterdi. Bu karakter neden var? Nergis'e sürekli yazmak için mi? Bir şey değiştiriyor mu hikayede? Hayır. Adem'i kıskanmasını sağlıyor işte Nergis sürekli Haris Haris falan diyerek. Yani bu mu? Eğer buysa da çok daha fazla doldurulabilirdi bu karakter. Bu kadar aptal bir karakter, özür diliyorum ama yaratmaktansa çok daha dolu bir karakter yaratılabilirdi. Mesela Adem'in kıskanmasıysa, eşinden ayrılmak isteyen ve sevgilisiyle beraber olmak isteyen bir adam var ve eşi ondan boşanmak istemediği için eşini kaza süsü vererek öldürmeye çalışıyor vesaire. Nergis ve Adem karakteri arasında bir ilişki olduğunu biliyoruz. Haris karakterini defalarca bununla ilgili açık veriliyor. Mesela Haris karakteri Nergis'i davet ediyor, görüşmek istiyor, ona yazıyor, yürüyor aslında. Nergis her seferinde işte Adem'e sormam lazım, şöyle yapmam lazım, böyle, ama hep bir Adem geçiriyor. İşte Adem saat aldı diyor mesela. Neden Adem sana saat oluyor? Hani karakter bunu sorgulamıyor hiç. Ve Adem'le neden bu kadar yakınsınız diye diyalog kurduğu bir sahnesi var. Çok ilginç yani bu karakterin bu kadar aptal yaratılması. Bir de avukat bu karakter. Zeki bir karakter olması lazım bunun. İronik yani bu. Avukat dediğin zeki olur. Bu karakteri nasıl bu kadar aptal yaratabildiniz? Leyla karakteriyle arası çok iyi mesela bu Haris karakterinin. Adem'den nefret ediyor. Leyla'ya gidip de mesela şey yapıyor. Yani aldığı arsaya kadar bak bu arsayı aldı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ama güya ilişkilerini anlamıyor da işte Nergis'e neden Adem'le bu kadar yakınsınız diye soruyor. Yani işkilleniyorsa bile Adem'den nefret eden bir karakter bu. Neden Leyla'ya aldığı arsayı bile söylerken bu konuyla alakalı hiçbir şey söylemiyor mesela. Benim takıldığım noktalardan bir tanesi bu oldu. Bu bir. İkincisi, senaryo hiç merak ettirmiyor. Senaryonun merak ettirmemesinin sebebi bence biraz da filmin adından Yani 9 kere Leyla, hani 9 canlı, hem fragmanı hem sinopsisi okuduğumuzda film daha ilk çıkmadan önce zaten konuyu biliyoruz. Zaten ortada eşini öldürmek isteyen bir adam olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 9 kere Leyla ne demek? Bu adam bu kadını 9 kere öldürmeye çalışıyor. Bu kadın 9 canlı. 9 canlı gibi yansıtılmaya çalışılmış bence. İlk nasıl öldürmeye çalıştığını tamam merak ediyorsun. Filmin başı çünkü daha zaten. Hadi ikinciyi de merak ettin ama 3, 4, 5, 9'a gelene kadar bütün merak gitti. Yani hani dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı hiç merak etmiyorsun nasıl öldürecek diye. Çünkü biliyorsun hani çalışacak, öldürmeye çalışacak ama olmayacak. Sonra yine pat işte Adem'in yine o saçma sapan kötü çekilen green box, beyaz fon kafa içine gireceğiz. Yine şarkı söylenecek. İşte yine bir müzikale dönecek. Sonra pat Adem tekrar çıkacak. Yani film kendi içinde bir döngüye girmiş sürekli. O yüzden de sıkıyor ve merak ettirmiyor. Eğer hani öldürmeye çalışma çabalarını çok daha planlı yapsaydı mesela Adem karakteri, daha zekice planlar yapsaydı, seyirciyi merak ettirecek unsurlar koysaydılar bunun içine daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum ama tabii ki de neticede bu bir suç filmi değil, polisiye filmi değil, hani aksiyon filmi değil. Bu bir Ezel Akay filmi, bu bir kara mizah film. Zaten Ezel Akay'ın klasik, yani kendi bir dünyası vardır. Zaten hani senaryoya ya da yönetmene de genelde ezop yazar. Ezop masalları misali. Yani onun bir kendi masalsı dünyası vardır. Masalsı karakterleri vardır. O size bu dünyayı sunar ve sizden de o dünyanın içine girmenizi bekler. Ama bu filmde diğer Ezel Akay filmlerinde olduğu gibi maalesef o dünyanın içine giremedik. Onun dışında söyleyebileceğim oyunculuklar tabii ki inanılmaz iyi oyuncular. Yani Haluk Bilginer zaten dünyaca çok iyi bir oyuncu olduğunu kanıtlamış bir insan. Türkiye'de bence Türkiye'nin en iyi oyuncusu bence Haluk Bilginer. Demet Akbağ desen yine aynı şekilde. Fırat Tanış, Alican Yücesoy, bunlar isimlerinden hep bolca söz ettiren, iyi işler çıkartmış insanlar. Elçin Sangu çok güzel bir kadın. Ben çok beğeniyorum fiziken ama oyunculuğunu maalesef beğenmiyorum açık söylemek <laughs> gerekirse. Yani hani hepsi bence elinden geleni yapmış ama maalesef senaryo bunun önüne geçmiş. Yani önüne geçmiş derken hani iyi anlamda değil. Senaryo oyunculuklarını engellemiş. Demet Akbağ mesela, yani yılların tiyatrocusu, sinemacısı, o merdivenden düşme sahnesi mesela. Haluk Bilginer'in o müzikalvari şarkı söylediği o green box sahneleri. Bence kötü çekilmiş o sahneler. Yani keşke beyaz fonda, gerçekten beyaz fonda çekilseymiş. Büyük bir stüdyo ortamında çekilseymiş çok daha iyi olabilirmiş ama green box olduğu çok belli oluyor.
Ve müziklerde birincisini ikincisini tamam dinliyorsun ama üçüncüsünü artık ben dinlemedim bile. Müzikler de saçmaydı. Yani şarkılar da saçmaydı daha doğrusu. Konu açıkçası beni biraz rahatsız etti. Beni rahatsız eden şey tabii ki de Adem karakterinin eşini öldürmeye çalışması. Yani kaza süsü vermeye çalışmış olsa bile sonuçta bu bir fikir. Yani bu bir öldürme fikri. Ki hatta ilk başta Adem karakterinin kafasına ilk girdiğimizde, o ilk green box, beyaz fon sahneye girdiğimizde oradaki şarkı beni çok rahatsız etti. Öldürmeyle ilgili bir şarkı vardı çünkü orada. Bu fikir beni rahatsız etti açıkçası, özellikle bir kadın olarak ki son yıllardaki Türkiye'de üzücü ama hani çok fazla kadın ölüm haberleri okuyoruz. Tabii ki erkek ölümler de var ama ağırlıklı olarak kadın ölümlerinin olduğu, eşinden ayrılmaya çalışıp eşi sırf ondan ayrılmak istiyor diye eşini öldüren insanların olduğu böyle haberler okuduk biz. Hani böyle bir dönemde böyle bir konuyu bu senaryoya işlemek ne kadar doğru bilmiyorum ama biraz böyle kanayan yaraya tuz basmak gibi olmuş açıkçası. Sonrasında da mesela yani erkekler şöyle erkekler böyle deyip kadını yüceltip o konuşmalar da bana açıkçası çok samimi gelmedi. Yani bir kere en başta Demet Akbağ çok feminist, güçlü bir karakter. Yani böyle bir karakter olup karşısında Elçin Sangu karakterinin yine bir kadın karakter, inanılmaz düşüncesiz, bencil, sadece kendini düşünen, karşısındakini yüzüne vura vura hatta yani bunu bu Nergis karakterinin diyaloglarında bizzat görüyoruz yani kimseyi önemsemediğini. Resmen insanı aşağılayarak konuşuyor zaten ve bir yuva yıkma durumu var. Yani eşinden ayrıl, ayrıl, ayrıl baskısı yaratan kötü bir karakter var burada. Yani kötü bir kadın karakter imajı çizilmiş. Yani kadını yüceltmek istiyorsak o zaman bu filmde bence bu diğer ikinci karakterle bunu başaramamışız. Başaramamışlar <laughs> daha doğrusu. Filmin sonuyla uyuşmuyor açıkçası o Nergis karakteri. Onun dışında söyleyebileceğim iyi şeyler de söylemek istiyorum tabii ki. Ya benim bu filmde sevdiğim şeyler olmadı mı? Oldu tabii ki. Birincisi bence sanat ekibi çalışmış. Sanat ekibi bence elinden geleni yapmış. Kostüm yine aynı şekilde elinden geleni yapmış. Color bence gayet iyi. Ben filmin renklerini sevdim bu arada. Yani kurgusunda öyle aman aman bir şey yok. Green box sahneleri sıkıntılı evet ama genel olarak filmin rengi, o canlılığı güzel. Ben sevdim. Oyunculuklara bir şey demeyeceğim. Senaryodan dolayı önlerinin kesildiğini düşünüyorum ama hepsi birbirinden iyi oyuncular. Bir de tabii ki görüntü. Görüntü bence iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Bu filmin senaryosu, filmin akışı, Çok iyi olsaydı ya da çok iyi olmasına gerek yok, iyi olsaydı bu filmi herkes çok iyi derdi. Bu filme herkes yönetmen çok iyi, görüntü yönetmenliği çok iyi, renkler çok iyi, şu çok iyi, bu çok iyi diye öve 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 bitiremezdi. Bu filmdeki tek sorun bence senaryo ve yönetmenlik. Onun dışında bence görüntüde çok hani bir şey yok. İnanılmaz geçişler yok tabii ki. İnanılmaz sanat konuşmamış ama gayet temiz. Burada da biraz torpil yapacağım tabii ki. Çünkü görüntü yönetmeni Hayk Krikosyan benim üniversitede hocamdı. Onu da çok severim. Bu yüzden de biraz da görüntüye de dikkat ederek baktım ve bence hiçbir problem yoktu. Bu kadar yani, sevdiğim şeyler bu kadar filmde. Yani ben bakıyorum hani 1 saat 52 dakika gözüküyor film ve bu 1 saat 52 dakika boyunca ben şu bile olmadı yani suratımda şu tebessüm bile olmadı. Ki türünde komedi filmi yazıyor ama maalesef beni güldürmedi. Çok çok daha iyi işlenebilirmiş bu senaryo. Yani sonuçta ortada Lilith gibi bir karakter var. Yani hani İbrani inanışında ilk insan Lilith, Adem'le beraber ilk kadın insan. Benim de çok ilgim vardır mesela. Çok da araştırmıştım zamanında, hatta ödev hazırlamıştım Lilith'le ilgili. Ama bu şekilde görmek tabii ki beni üzdü. Keşke Ezel Akay Lilith'i çok daha iyi, çok daha masalsı ve dolu dolu bize işleyip sunabilseydi ama bence olmamış. Sadece üzüldüm diyebiliyorum. Çok isterdim bu filmin iyi bir film olmasını. Yani yıllar sonra Ezel Akay'ın film çekiyor olması tabii ki çok güzel bir şey, önemli bir şey ama maalesef istediğimiz gibi olmadı. Bayağıdır da bekliyorduk. Ben bunu izlerken hani dedim ki ya keşke bu bir tiyatro oyunu olsaymış. Bunu biz realde karşımızda bir tiyatro oyunu olarak yine aynı oyuncularla izleseydik muhteşem olurdu. Bu filmin senaryosu hani önceden acaba bir tiyatro oyunuydu, daha sonradan böyle uyarlandı mı onu da bilmiyorum. Gerçekten eğer öyle bir durum varsa bunu bilmemek benim ayıbım. Çünkü dediğim gibi bu filmin fragmanının dışında ve filmin kendisi dışında ne hiçbir haber okudum ne hiçbir inceleme videosu izledim etkilenmemek açısından. Bilmiyorum yani eğer öyle bir durum varsa da. Bence tiyatro oyunu olarak sergilenseymiş çok çok daha iyi olurmuş. Öte yandan bu film yanlış hatırlamıyorsam bahar aylarında, Mart mıydı Mayıs mıydı tam hatırlamıyorum. O zaman vizyona girecekti ama işte bu pandemi sürecinden dolayı giremedi ve Netflix kendi bünyesine aldı bu filmi ve bence Netflix'in bu işi almış olması çok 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 daha iyi olmuş ve çok şanslı olmuş. Neden? Çünkü insanlar en azından zaten Netflix'te biz her ay içerik izlemek için ödeme yapıyoruz. Oturup işte 2 saatte bu filmi izledik, sorun değil. Ama bu kadar insan ki şu anda eminim Netflix kullanıcıların, Türkiye kullanıcılarının %80'i şu anda bu filmi izliyor. Ya da işte bu önümüzdeki bir aylık süreçte bu film bayağı bir izlenecektir Netflix'te.
Eğer bu izleyici kitlesi sırf bu oyuncu kadrosuna aldanarak vizyonda bu filmi izleseydi gerçekten o salondan öfkeyle çıkacağına eminim. O yüzden bence çok çok iyi olmuş Netflix'in bu filmi kendi bünyesine alması. Umarım bu video hani sizi çok fazla etkilemez. Yani çok önyargılı izleyin istemem filmi. Genel olarak tabii ki düşünceler yine benim düşündüğümle aynı olacaktır. Türkiye genelinden söz ediyorum. Ama tabii ki yine sevenler de olacaktır. Her ne kadar şu anda puanı 4.3 olsa da 3.5'lik, 4'lük filmleri sevenler de oluyor mu? Oluyor. Umarım önümüzdeki dönemlerde, senelerde çok çok daha iyi işler yayınlar Ezel Akay. Ama bu filmde bence olmamış. Benim de söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım bir hatam olmamıştır. Sizi de sinirlendirecek bir şey söylememişimdir <laughs> umarım. Sizler de aşağıya bu filmle ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Benim belki anlayamadığım bazı yerler vardır. Sizler belki beni aydınlatabilirsiniz. Bu videoluk bu kadar. O zaman kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.